Arkadaşlar cümleden hayırlı günler, hayırlı işler. Ademoğlu Damızlık Selçuk Bilgin ben. Çek Cumhuriyeti'ndeyiz. Damızlık boş düve seçimine geldik. Bu gördüğünüz simentaller kısmet olursa ülkemize seçilecek. Tarım Bakanlığı'nın görevlendirmiş olduğu veteriner hekim heyetimizde. Şu anda bu işletmede bu gördüğünüz ortalama beş sekiz aylık bu altı boş simental düveler arasında en iyi yüz yirmi tanesi kısmet olursa Ankara'daki müşterimize seçilecek. Arkadaşlar Ademoğlu Damızlık olarak Avrupa ülkelerinden canlı hayvan ithalatı yapan kurumsal firmayız. Avrupa'da en aktif çalışan firmalardan bir tanesiyiz. Sürekli işimizin başındayız. Sahada aktif olarak sürekli ithalatlarımız devam etmekte. Direkt birinci elden aracısız olarak Avrupa'dan talep ettiğiniz tüm ırklarda çalışabiliyoruz. Bu iki padoktaki yine simental boş düveler de on on dört aylık aralığında değişiyor. Yine bunlar arasından da Bingöl'deki bir müşterimize kısmet olursa elli beş adet seçilecek.
Bu son iki padoktaki hayvanların ortalama canlı ağırlığı üç yüz elli üç yüz seksen kilo aralığında değişiyor muhtemelen. Daha önce ithalat yaptığımız bir işletme, genetik olarak hayvanın kalitesinde çok iyi bildiğimiz bir işletme. Zaten hayvanların pasaportlarında, pedigrilerinde ebeveynlerinin süt verimleri de yazıyor. sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört seksen sekiz on dört bana bu numaradan ulaşabilirsiniz. Avrupa'dan tedarik etmek istediğiniz kaliteli ırklarda, genetiği yüksek kaliteli ırklarda, talep ettiğiniz tüm ırklarda hayvan tedariği yapıp kapınıza kadar teslim ediyoruz arkadaşlar. Sıfır risk ile A kalite damızlık tedariği yapmak istiyorsanız Ademoğlu Damızlık Avrupa'daki sağlam yol arkadaşınız. sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört seksen sekiz on dört bana bu numaradan ulaşabilirsiniz. İşinizi şansa bırakmayın derim. Üstün genetikli, kaliteli damızlık için bizi arayın. Bakın arkadaşlar, şu anda Tarım Bakanlığı'nın görevlendirdiği veteriner heyetimiz de bu işletmede bir yandan seçime devam ediyor. Bu gördüğünüz hayvanların her biri teker teker elden geçiyor. Alabileceğiniz en iyi fiyata, altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Alabileceğiniz en yüksek kaliteyi en iyi fiyata tedarik etmek istiyorsanız sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört seksen sekiz on dört bize bu numaradan ulaşabilirsiniz. Ademoğlu Damızlık Avrupa'daki ve Türkiye'deki kendi şirketleri üzerinden hayvanınızı tedarik eder, ilk elden aracısız olarak kapınıza kadar teslim eder. Cümleden hayırlı günler, hayırlı işler.